Çalışmasıyla tüm Ayvalık'ı düşünün, şebeke hatlarını düşünün, belli alanları çember içine alarak, belli bölgeleri kontrol altına alarak oralarda basınç kontrolleri yapıyoruz. Niye? Enerji tüketimi bizim için çok önemli. Su bilincinin oluşması için, tasarrufun oluşması için. Çünkü gerçekten artık her bir damlası çok önemli su.
Öncelikle Çınartepe bölgesinde yaptığımız çalışmalar için tekrar çok teşekkür ediyorum.
Evlerin bahçelerindeki kuyularla ilgili herhangi bir çalışma yapıyor musunuz? Çünkü bunlar da sonuçta bizim şebekelerimizden giden sular.
Yapsa o tarımsal sulama çok fazla olduğu zaman aradaki farkı ne yazık ki e, kapatamıyor. Biz direkt e, e, cennet depoda e, Namık Kemal'e e, boru içerisinde su kaynak olduğu sürece basınçlı su olacak.
Evet, bu toplantı gerçekten muhtarların özellikle toplanıp sadece muhtarlara özel olması acayip özel bir şey. Bu çok bizi memnun ediyor. Ve bunların giderebildiğini onlara anlatabilmek için bu takım toplantılar bize inanılmaz çok iyi geliyor. Bugün bizim sorularımıza cevap verme olayı zaten muhteşemdi.
Bizim Ayvalık'ta kanayan bir yaramız vardı, su sıkıntısı. Öncelikle bir teşekkür mahiyetinde Büyükşehir Belediye Başkanımız Ahmet Akın Bey'e çok teşekkürlerimizi sunuyoruz. Bu, bu çalışmalar hakkında şöyle e, söyleyeyim. Kanayan yaramızı giderdiler. Yaramız kapandı. Yani şu anda çalışmaları yoğun şekilde o yüzden devam ediyor. Teşekkür ederiz Ahmet Akın Başkanımıza konuda.
Yıllardır yapılmayan eksiklikler var. BASKİ elinden gelen mücadeleyi veriyor. Biz de dile getirdiklerimizi sağ olsun Ayvalık BASKİ olsun. İstediğimiz anda istediğimiz zaman dolaşabiliyoruz. Sorunlara ve problemlere anında müdahaleler kısa sürelere düştü. Sağ olsunlar, var olsunlar. Bu sene su problemi olmayacak diye sözümüzü aldık müdürümüzden.
Güzel, verimli, aydınlatıcı e, bilgiler verildi. Yani BASKİ ekibine, genel müdürümüze, yardımcılarına, bütün ekipte çalışanların emeklerine teşekkür ediyorum. Emek olduğu sürece verimlilik oluyor ve bunun sonuçlarını alıyoruz. Yani teşekkür ediyoruz.
Ya ben çok faydalı bir toplantı olduğunu düşünüyorum. Çünkü sohbet havasında geçti. Biz son zamanda yaptığımız çok iddialı çalışmalar var. İşte böyle izole bölgeler oluşturup kayıp kaçağı önlemek, en ufak bir su kaçağına bile anında müdahale etmek anlamında çok iddialı çalışmalarımız var burada. Ve bunu bu yıl içinde tamamlamayı düşünüyoruz. Onun dışında Ayvalık'ta dokunduğumuz insan yoğunluğunun çok fazla olduğu üç yüz dört yüz gibi böyle e, hanelik sitelerin olduğu yerlerde son zamanlarda gerçekleştirdiğimiz çalışmalar var. İçme suyu hattı anlamında olsun, yağmur suyu hattı anlamında olsun. E bunları tamamladık, başarıyla bitirdik. İşte hem bu tür paylaşımlar, hem e, önümüzdeki süreçte neleri planlıyoruz. Bunları birlikte değerlendirdik. Ben e, çok faydalı bir toplantı olduğunu düşünüyorum. Tamam.